Yine vektör devre denklemlerinin konum değişkenleri için çözümünü yaparken skalar denklemleri kullanabiliriz. Ki burada Crank-Biel mekanizmasını görüyoruz. Crank-Biel mekanizmasının konum değişkenleri nelerdi? E, konum değişkenleri theta bir iki, theta bir üç ve S bir iki. Yine burada theta bir ikinin verildiğini düşünecek olursanız theta bir üç ve S bir ikiyi ne yapabiliriz? Belirleyebiliriz. Bunun için vektör devre kapalılık denklemini şu şekilde yazmıştık, hatırlayacaksınız. A B vektörü artı B C vektörü eşit olmalı A C vektörüne ve bu vektör devre kapalılık denklemini aynı şekilde trigonometrik ifadelerle yazacak olursak karmaşık sayılar cinsinden elde edeceğimiz denklemin şu olduğunu söylemiştik. Burada da bakın gerçek kısmı, gerçek kısmı ve gerçek kısmı var. Dolayısıyla bir denklemimiz bu olacak ki bu gerçek kısımları x ekseni üzerindeki vektörlerin bileşenleri olacaktı. O halde x ekseni üzerindeki bileşenler A iki çarpı kosinüs theta bir iki artı A üç çarpı kosinüs theta bir üç eşit olmalı S bire. Aynı şekilde sanal eksen üzerinde y ekseni üzerindeki bileşenleri yazabiliriz. Y ekseni üzerindeki bileşenler ise şu ifade, bu ifade eşit olmalı şu ifade olacaktı. O da y ekseni üzerindeki bileşen olacak. A iki çarpı sinüs theta bir iki artı A üç çarpı sinüs theta bir üç eşittir B bir oluyor. Bu denklemlere baktığımızda elimizde iki tane skalar denklem söz konusu. Bu iki skalar denklemde bilinmeyenler neler? Theta bir iki, theta bir üç ve S bir iki. Aslında S bir iki değil, S bir dört demek gerekir. <laughs> dört numaralı uzvun yer değiştirmesi. Önemli değil ama burada S bir iki kullanılmış. Dolayısıyla biz de S bir iki kullanmaya devam edebiliriz ki burada da zaten sadece S bir kullanılmış. Bu zamana kadar S bir iki kullandığımız için bundan sonra da S bir iki diye devam edebiliriz. Dolayısıyla karışıklık olmaması açısından. O yüzden de S bir iki konum değişkenleri olacak ama S bir dört kullanmak daha uygun olurdu elbette. Eğer theta bir iki verilmiş ise o zaman biz theta bir üç ve S bir ikiyi verilen cinsinden yazabiliriz demektir. İki tane skalar denklemimiz var ve bu iki skalar denklemimizdeki bilinmeyen, iki tane bilinmeyen, dolayısıyla iki bilinmeyen için bu denklem takımı ne yapılabilir? Çözülebilir. Buradan örneğin iki numaralı denklemden sinüs theta bir üç için çözebiliriz. Dolayısıyla sinüs theta bir üç için çözecek olursak sinüs theta bir üç Elbette bir bölü A üç parantez içerisinde B bir eksi A iki çarpı sinüs teta bir iki olacak. Teta bir ikiyi biliyoruz. A ikiyi biliyoruz. B biri biliyoruz. A üçü biliyoruz. Kolayca buradan teta bir üç açısını bulabiliriz. Elbette arksin kullanarak. Ve sinüs teta bir üçü biliyor isek o zaman kosinüs teta bir üçü biliyoruz demektir. Sinüs teta bir üçü kosinüs teta bir üç yerine yazacak olursak da S biri biliyoruz demektir. O zaman da S biri buradan belirlememiz mümkün olacak demektir. Ki burada örneğin sinüs teta bir üçü artık teta bir üçü belirledikten sonra şu denklemde teta bir üçü yazıp A üç belli, teta bir iki belli, A iki belli, S bir ikiyi buradan belirlememiz mümkün olacak demektir. Bu şekilde kadar bilinmeyen iki denklemimiz ve iki bilinmeyen konum parametreleri olacak. Bunları bu şekilde çözmemiz mümkün.